Spor Tutkusu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle on dokuz Şubat'ın maçlarını değerlendirmeye alacağız. Tabii ki de Süper Lig'de oynanacak maçlar, Spor Toto birinci Lig ve gün içinde baktığımızda İngiltere Premier Lig'de sizler için seçmiş olduğum toplamda üç tane de korner mücadelesi var. Öncelikle tabii on yedisinde UEFA gününde sizler için değerlendirmiş olduğum yine baktığımızda UEFA Kupası mücadeleleri vardı ve baktığımızda Spor Toto birinci Lig mücadeleleri vardı. Yine güzel sonuçlar aldık. Değerlendiren tüm herkesi teker teker tebrik ederim. Neler yaptık, neler değerlendirdik kısa bir özet geçeceğiz. Fazla da vaktinizi almayacağım ama şuna başlangıçta söylüyoruz arkadaşlar. Videoyu beğeni atmayacaksak, abone de olmayacaksak bu programların devamını getirip ekstra kazandırmayalım. Çünkü baktığımızda on sekizinde ben şu anda programı yeni çekiyorum ve maçlar henüz hala oynuyor. Süper Lig kombinimiz kazandı yüksek orandan. Başakşehir bir buçuk üstü atar. Kasımpaşa maçı karşılıklı gol var. Yine ikinin üçe yakın bir orandan kazandırdık. O yüzden bu emeğin karşılığı olarak beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Neden abone olmanızı istiyoruz? Sen abone olduğun zaman bir kişi geldi, ben bir lira kazandım, on lira kazandım. Böyle bir para durumu söz konusu değil. Sizlere daha çok içerik çıkarmak adına bin aboneye ulaştığımızda bu kanalımızın topluluk sekmesi açılacak. Bizler de sizlere basket programları değerlendirmediğimiz günlerde bir basketbol mücadelesi, günün tekli maçı, N B A maçı gibi birçok içeriği sizlerle paylaşacağız. Bakıyoruz dört yüz beş yüz bandına ulaştık. Teşekkür ediyoruz. iki yüzün üzerinde de bir abonemiz oldu iki gün içinde ama tabii ki de beğeniler ve abone olmanız önemli. İzlediğimiz kadar, izlendiğimiz kadar abone olursanız desteğiniz kıymetli. İşin sonunda kazanacak olan sizsiniz. Bizler için hava hoş. Biliyorsunuz ki biz ilk defa burada denk gelenler biliyorsa mutlaka biliyorlardır. Bizim kanalımız YouTube Leon diye bir T V. Burayı ekstra açtık. Ekstra basketbol, korner, T F F birinci Lig, Süper Lig değerlendirmek için ki çok da başarılı gidiyoruz açtığımız günden beri. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Bandırma Manisa Spor mücadelesini değerlendirmiştik. Devamında Ümraniye Adana mücadelesini değerlendirdik. Erzurum Eyüp mücadelesini sizler için değerlendirdik. Burada tercihimiz kazandı. Erzurum Eyüp iki üç gol bir seksenden kazandırdık ve sizlere bir birde skor önerdim arkadaşlar beş oranıyla. Az buz bir şey değil. Değerlendiren kardeşlerimi tebrik ederim. Yine günün korner tercihlerinde de başarılı geçtik. Borussia Dortmund mücadelesini söyledik zaten. Diğer kanalımızda da duyurusunu yaptık. Burada goller geldiği takdirde korner bir yerde kesilecektir dedik. İlk yarı çok korner çıktı. Yatarız diye düşündük ama on buçuk altı kornerimiz geldi. Barcelona Napoli sekiz buçuk üstü kornerimiz tek yatan tercihimizi. Celtic Bodo ilk yarı dört buçuk üstü korner bir elli beş. Leicester Randers maçı arkadaşımızın bir tanesi de bize uyarı yapmış, yanlış yazmışız diye. İlk yarı dört buçuk üstü korner bir yetmiş oranıyla kazandırdı. Muazzam gidiyoruz. Programlarımızın hepsi bu kanalda çok iyi gidiyor. Tebrik ederim herkesi. Geçelim hızlı hızlı bültenimize, hızlı hızlı maçları yapacağız. Burada çok analiz konuşacağımız bir kanal değil. Analizlerimiz YouTube Leon diye bir T V üzerinde olmaya devam ediyor. Burada sizler için Süper Lig'de Yeni Malatya Antalya mücadelesini değerlendireceğim. Çok ideal bir tercih verip yanına Tamamlama maçı yapıp iki sıfır beşten bir kombin önerim olacak. Yeni Malatya'nın durumu vahim ve ortada arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bir reaksiyon gösterir göstermez. Tabii ki de Yeni Malatya bir yerde birine patlayıp mücadeleyi kazanacaktır ama Antalya mücadelesi olur mu olmaz mı maç saatinde göreceğiz hepimiz ama ben yine de burada Yeni Malatya'nın iki gol atmasını beklemiyorum. bir otuz iki ideal ufak oranıyla ev gol bir buçuk altını sizlere önereceğim. Yanına da tamamlama maçı olarak Beşiktaş maçını alacağız. Beşiktaş maçını ne değerlendireceğiz? Bildiğiniz gibi Beşiktaş'ta suskunları oynamaya devam ediyor. Özellikle golcülerinden çok verim alamayan bir Beşiktaş var. Onlar da toparlanmak isteyecektir. Altay'la oynuyorlar. Altay sancılı ekiplerden bir tanesi ama baktığımızda son iki haftada Altay'da da bir kıpırdama var. Beşiktaş'a karşı burada bir çerme çakar ya da puanlar alır mı maç saati göreceğiz ama ben böyle olacağını beklemiyorum açıkçası ve mücadelede de çok goller çıkmadığını düşündüğümden ötürü de sizlere dört buçuk gol altında biri önereceğim. bir elli altı oranıyla hemen Yeni Malatya, Antalya, Beşiktaş, Altay'ı aldığınızda iki nokta sıfır beş bir ideal kombin oluşacak. Geçelim Spor Toto tahminlerimize. Burada da sizlere Spor Toto kombini, Spor Toto birincilik kombini önereceğim. üç on sekiz oranıyla. Bolu Spor Gençler Birliği mücadelesi var. Bolu baktığımızda deplasmanlarda biraz daha riskli futbol oynayan ama iç sahada genelde oyunu tutmaya çalışan, daha kontrollü oynamaya çalışan ekiplerden bir tanesi. Bunu yapabiliyor mu? Yer yer yapabildiği dönemler var. Özellikle iç sahadaki performansı daha etkili. Gençler Birliği bu sene istediğini pek alamayan takımlardan bir tanesi. Ankara temsilcisi de çok istediği şeylere ulaşamadı. Oyun olarak baktığımızda evet iyi maçları da var, kötü maçları da var ama kesinlikle bizlere güven veren takımlardan değil. Ortada bir mücadele bekliyorum. Toplam gol sayısı iki üç gol olarak değerlendirsek bir yetmiş sekiz oran yapıyor. Yanına da bir tamamlama maçı alalım. Tuzla Spor Kocaeli mücadelesi var. Tuzla Spor baktığımızda o da etkili takımlardan bir tanesi. Her ne kadar bazı maçları çıkartamadı, yapamadı, olmadı. Onlar adına bazı şeyler gelişmedi ama yine Tuzla Spor evinde etkili oynayan ekiplerden bir tanesi. Kocaeli ile oynuyorlar. Kocaeli takımını geç, kendi kanalımız olan Leon D bir T V'de birçok kez değerlendirdim. Burada Kocaeli Spor sıkıntılı durumlardan geçiyor. Bazı şeyleri de çok açık söylemek istemiyoruz. Başımıza da iş almak, dert almak peşinde değiliz. Koca, Kocaeli Spor yönetimi sonunda bazı şeyleri fark etti. Kaleci Korcan'ı artık yedek kulübesinden çıkartmıyorlar. Ama nitekim yine Kocaeli aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Gelenden gidenden gol yiyen bir takım açıkçası ama burada da yine bir beraberlik beklediğim günün beraberlik maçlarından biri olacak. Sizlere toplam gol sayısı iki üç gol önereceğim. bir yetmiş dokuzda bunun oranı. İkisini aldığınızda Bolu Gençler Birliği, Tuzla Spor Kocaeli maçlarını toplamda üç on sekiz oran alacaksınız. Aklınıza yetiyorsa, aynı fikirdeyse kombinlerinize yer verin. Geçelim korner tercihlerinize. Günün korner tercihlerimizde üç maç İngiltere'den seçtim. West Ham Newcastle United mücadelesi var. Burada belki riskli gibi görülebilir çünkü sekiz buçuk üstü bu maçlara genel olarak baktığımızda açmıyor. West Ham maçlarını açmıyor genel olarak. Genel olarak West Ham'ı söylüyorum. Ama ben sekiz buçuk üstü kornerin çıkmasını bekliyorum. Son dönemdeki Newcastle performansıyla tabii ki de burada West Ham'dan da kornerler mutlaka çıkacaktır. sekiz buçuk üstü korner çok ideal bir tercihtir. bir otuz altı oranıyla aklınıza yetiyorsa değerlendirmeyi alın.
Yanına da burada Crystal Palace Chelsea mücadelesini alacağım. Crystal Palace tabii ki de ileri uçtaki önemli oyuncularıyla burada Chelsea'ye yer yer zorluklar çıkartacaktır ama Chelsea takımını genel olarak biliyorsunuz. Yani ilk yarılardan çok baskın oynayan takım, sürekli hücumu düşünüyor ve özellikle duran toplarda etkili bir takım Chelsea ve bu sezon korner etkinliklerinden de çok gole gol bulabilen bir takım. O yüzden yine bu mücadelede ilk yarı tempolu geçmesini bekliyorum. İlk yarı dört buçuk üstü korneri bir altmış dört oranıyla sizlere önereceğim. Aklınıza yatıyorsa bunu da değerlendirmeye alabilirsiniz. Geçelim son mücadelemize, Manchester City Tottenham mücadelesi. Zor maçlardan biri. Alıp almama konusunda biraz düşündüm ama son dönemdeki Tottenham'ın biraz daha ısrarcı oyunu beni etkiledi açıkçası ama genel olarak baktığımızda çok Tottenham'ı seven bir seyirci değilim açıkçası. İddaa yönünden bakmıyorum ben bu olaya. Tabii ki de Manchester City takımını biliyoruz. Neler yapabileceğini, bu mücadeledeki senaryoları da az çok biliyoruz. Bir Manchester City galibiyeti kaçınılmaz olacaktır mutlaka ama yine de ilk yarıdan çok baskın oynayan bir Manchester City göreceğiz. Yer yer kontra ataklar kovalayan, bir boşlukları değerlendirmeye çalışan da bir Tottenham karşısında olacağından hiçbirimiz şüphesi yok. Bu mücadelede de ilk yarı kornerlere gittim ben. İlk yarı dört buçuk üstü korner bir elli bir oranıyla aklınıza yetiyorsa değerlendirmeye alın. Hızlı hızlı programları anlattık çünkü biliyorsunuz kendi işlerimiz, katıl gruplarımız, diğer kanalımız ve birçok içerik çıkartıyoruz. Çok uğraşıyoruz, vakit harcıyoruz. Bu vakitlerin karşılığında sizlerden beğeni ve videoda abone olmanız, kanala abone olmanız olarak rica edeceğim. Hepinize sonsuz teşekkürler. Spor Tutkusu kanalını izlediğiniz için saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.